Uzun zamandır bakmıyorduk. Yine bakalım. Ee, üçüncü kişilerle arası nasıl? Üçüncü kişilerle ne durumda? <coughs> Ay hep beraber. Valla ben size şunu söyleyeyim. Eskiyi bir bırakacaksınız siz de. Şöyle. Şimdi bu zaten e, orayla bir bağlantısında sıkıntı yaşamış. Birbirlerine bir artık sırt dönme, birbirlerine artık bir uzaklaşma, bir gerginlik enerjisi aynı zamanda. Şimdi karta bakın arkadaşlar. Gözünüzün önünde çekti. Bakın birbirlerine arkalarına dönmüşler. Mahkeme kartı verdi. Aynı zamanda kararları verirken de bu kararları verirken de güç, başarı, böyle kurt bakışınız diyor ki sıkıntısız çıkayım bu işin içinden, problemsiz çıkayım bu işin içinden. E, her şey bir an önce bitsin, her şey bir anda son bulsun modunda. Ama burada gördüğüm sizin sezgilerinizin de güçlü olduğu, bunlar dış dünyaya başka iyi gibi gösteriyor. Yani e, şey gibi, ne kadar sürsün o kadar iyi. Şimdilik bir durulsun. Şimdilik bir durulsun. Çünkü bu kişi sizi biliyor. Sizinle arasındaki bir şeyleri biliyor. Ondan ötürü sıkıntılı. Ama bir tarafı da hep sizde. Araları nasıl? Bana onu söyle. Araları nasıl? Üçüncü şahıslarla araları ne durumda? Heh. İşte burada verdi enerji. Her şey tüm e, çıplaklığıyla meydana çıkacak. Her şey bütün aydınlanmasıyla meydana çıkacak. Görünenin arkasında görünmeyen sırları da meydana çıkacak. Şu an o sırları vermemek için birbirlerine iyi görünseler de aralarında çok büyük artık problemler gün yüzüne çıkmış. Ki bunlar da e, anlayış gösteremiyorlar artık birbirlerine. Çünkü siz varken ya da ne bileyim siz böyle ım, sanki o taraf unutuluyor. Şapşık şapşık işte rahatlama vardı kurt bakışınızda. Ama siz keskin ya bir kendinizi çektiniz ya da birazcık sıkıntılı oldu. Araları bozulmaya, araları sıkıntılı olmaya başlamış ki zaten öyleydi ama bu gündeme geliyor. Ve aralarında şu para mevzusu çözüldüğü anda altı vade içerisinde altı gün, altı hafta, altı saat, altıncı ay ne zamansa büyük bir kaos, büyük bir patlama, şok edici olaylara hazır mısınız? Ama kurt bakışınızın kalbi hani kimde, nerede dediğimde üzgün, sizi düşünüyor. Gördünüz mü? Çünkü siz onu düşünmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Sürekli bir onu düş-, durum, düşünme durumundasınız. Ama romantizmi sizle yaşama zamanı.